Bu bölümde tasarladığımız parçaları nasıl kaydedeceğimizi, ekranda gördüğünüz gibi bir de ismini, isim veriyorum parça için. Nasıl farklı görüntülerden inceleyebileceğimizi, nasıl rotate edip çevirebileceğimizi, nasıl ekranda gezdirebileceğimizi inceleyeceğiz. Deneme yazıp kaydediyorum. Ve parçamın üzerinde çeşitli bakış açılarını denemek istiyorum. SolidWorks'te yukarıda gördüğünüz komutların direkt kullanabilirsiniz şu tuşa basarak ya da mouse'un orta tuşuna ya da tekerleğine basılı tutarsanız çevirirsiniz ama bu komuta basarak da ekranda gezdirebilirsiniz. Pan dediğimiz ekranda gezmeyi sağlıyor. Aşağı yukarı sağa sola götürüp getiriyorum. Yakınlaşmak ve uzaklaşmak için, daha yakından bakmak için bu tuşları kullanabiliyorum. Bakın ben mouse'u ileri götürdükçe parçaya daha yakın geliyorum. Sağa sola çekerek istediğim herhangi bir alana dikkat edin. Şuraya bir kare çiziyorum bu komutla. O alana yaklaşıyorum. Sadece o alan benim için büyüyor. Veya bu tuşa basarak ileri geri hareket ettirdikçe mouse'u basılı tutup sol tekerleği, sol tuşu özür dilerim, görüyorum. Buradan herhangi bir görünüşe geçebilirim. Önden görünüş. Front denilen. Sağdan soldan görünüşler. Zaten farkındaysanız dil desteği istemiyor. Küpün mavi olan tarafı yanı, mavi olan tarafı üstü gibisinden hep anlayabiliyorum. Altını görüyorum. Şimdi izometrik görünüşe geçeceğiz. Trimetrik, izometrik, dimetrik, artık hangi açıdan istersek. Yani parçanın üstünde gezinmek, parçayı incelemek inanılmaz kolay. İster hazır kalıpları seçin, isterseniz otomatik bakın ama bir yüzeyi seçip normal to'ya basarsanız o yüzeye dik bakarsınız. Sizi tam karşınıza gelir. Buradan tel kafesleri geçiyoruz. Bu tel kafes sisteminde alıştığımız böyle biz elle de çizerken hani alt köşeyi birleştirip bu hale getiririz ya, ya da gizli çizgiler, görünmeyen kısımları gizli çizgi haline getiririz. Bu sistemleri bize alıştığımız sistemleri yapıyor. Ama gizlileri gösterir ama göstermez. Bu tamamen sizin seçiminize kalmış. En sonunda buna basarsanız da az önceki katı görüntüye geri döner. O köşeleri kaldırmak istiyorsak keskin köşeleri sadece bu komuta basmamız yeterli ama şimdilik ben böyle kullanmak istiyorum. Ayrıca altına gölgeyi de bu yanındaki tuştan verebiliyoruz buradan. SolidWorks içerisinde kesit almak da mevcut. Kesit komutuna basıp çizgiyi çekip götürdükçe ya da sayısal değerler girdikçe SolidWorks'ün üstünde parçalan aktif kesitler alır. Montaj için de bu geçerlidir. Dolayısıyla hem çalışmayı hem görselliği kolaylaştırıyor. Ben burada bir yüzden belli dört milim mesafede mesela kesit alıyorum. Ama dediğim gibi elle de oynattıkça bir yandan çevirebiliriz, rotate edebiliriz. Ben gerekli istediğim kesiti görebiliyorum. Onaylarsam da direkt o görüntüde bana kesilmiş halini gösterecek. Bu tuşa basarak tekrar kesiti kaldırabiliyorum. İkinci bölümde burada.